Suriye'ye bakalım. Suriye'de neler oluyor arkadaşlar? Vallahi çok şey oluyor ama ne kadar anlatabilirim, ne kadar anladım, ne kadar anlatabilirim onu sizlerle paylaşacağım. Çok karmaşık bir olay. Daha doğrusu hem karmaşık hem basit. Şimdi bir İsrail Savaşı vardı. Ee, biliyorsunuz bu İsrail Savaşı artık bir on iki, on altı, on yedi ay falan oldu. Ve o İsrail Savaşı'nda Gazze'de e, Hamas yani yenilgiye uğratıldı ama hala da elinde İsrailli e, biz rehinelerin olduğunu biliyoruz. Yani daha sonra savaş kuzeye sıçradı. Şöyle bir toparlama yapıyorum size. Lübnan'a sıçradı. Orada da Hizbullah vardı. İran destekli. Onun da beli kırıldı. Bir anlaşma yapıldı ama bu anlaşma her an içinde patlayabilir. Yani şimdi Hizbullah da orayı bombalıyor. İsrail de Hizbullah'ı bombalıyor. Burada biraz ortalık süt liman olmuşken dört beş gün önce de Suriye'de hareketlenme başladı. Ama Suriye'de hareketlenme başlamadan önce şey İsrail hükümeti sadece e, Lübnan'ı vurmuyordu. Gitti zaman zaman İran'ı da vurdu biliyorsunuz karşılıklı olarak. Ve yine vurduğu ülkelerden bir tanesi, sıklıkla vurduğu ülkelerden bir tanesi Suriye. Suriye'de gitti, Şam'ı vurdu, Suriye'de gitti, Halep'i vurdu. Ve Suriye'nin ne hava kuvveti olduğunu anladık. Biz ne kara kuvveti olduğunu anladık. Sadece Esad var. Yani ordusu bile olmayan, güvenlik gücü bile tartışmalı olan, askeri gücü tartışmalı olan bir Suriye. Havaalanları vuruldu, bilmem neler vuruldu. İran'ın e, bulunduğu, İran yetkili, İranlı yetkililerin bulunduğu alanlar vuruldu, tıpkı Lübnan'da olduğu gibi. Ama kendini savunamayan bir Esad vardı. Her şeye rağmen, Rusya orada olmasına rağmen ve Rusya ses çıkarmadı buna. Yani en azından şimdiye kadar ses çıkarmadı. Peki şimdi ne oldu diyeceksiniz. E, dört beş gün önce Suriye'de muhalifler birleşti. Kimdir bu muhalifler? İşte Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu dediğimiz bir ordu var. ÖSO, Özgür Suriye Ordusu. Daha sonra ismi değişti onun. Suriye Milli Ordusu oldu. Türkiye bunu destekliyor. Bu grubu destekliyor. Ee, ve e, belki de Türkiye'nin orada ileri karakolu gibi diyebiliriz. Onun aracılığıyla veya vekaletiyle, ona verilen vekaletle orada belki bir şeyleri dizayn etmeye çalışıyor. Ön güvenliğini ÖSO'cular sağlıyor. ÖSO'nun desteğini de yine biliyoruz ki e, Türkiye yapıyor. Yani ana de, tedarikçisi Türkiye. Şimdi diğer tarafta da H T Ş diye bir örgüt var. Bu örgüt terör örgütü. Cihatçı bir terör örgütü. Türkiye'nin de e, terör örgütü listesinde bulunan, Avrupa'nın, Amerika'nın terör örgütü listesinde, Rusya'nın terör örgütü listesinde bulunan bir örgütten bahsediyoruz. Şimdi bu iki örgüt birleşti. Bir tanesi legal bir örgüt, Suriye Milli Ordusu. E, ama diğeri H T Ş dediğimiz e, El-Kaide kafasında. E, yani geçmişte büyük ihtimalle yine Amerika'nın e, var ettiği, yoktan var ettiği, bu bölgeyi dizayn edebilmek için, iç huzursuzluklar yaratabilmek için kurduğu örgütlerden bir tanesi. O varlık gösteriyor ve bunlar e, önce İdlib, ardından İdlib'in tamamı, sonrasında Halep'e girdiler. Şimdi Hama ve Humus üzerinden gidiyorlar. Önce Hama var, ardından Humus var. Sonra da sıra Şam'da. Aşağı yukarı Hama Humus arası da iki yüz on kilometre. Yani bir günlük bir yürüyüşle veya bir günlük bir e, askeri harekatla Şam'a bile gelebilirler. Yani Esad'ın bulunduğu sarayına bile gelebilirler. Çünkü Esad hiçbir yerde savaşmıyor. Ne Halep'te savaştı, ne Hama, ne Humus'ta doğru dürüst karşı koyabiliyor. Her şeyi bırakıp kaçıyorlar. Nereye doğru kaçıyorlar? Şam'a doğru kaçıyorlar. Şimdi bunların ilerleyişi de sürüyor. Ee, ve bu ilerleyiş sırasında da tabii ki e, herkes şu soruyu soruyor. Bu hani Özgür Suriye Ordusu'nun arkasında tamam Türkiye'nin olduğunu biliyoruz. H T Ş'nin arkasında kim var? Veya bu iki terör örgütüyle Suriye Milli Ordusu nasıl bir araya geldi? Şimdi ortak amaç Esad. Esad'ı ya devirmek ya da köşeye sıkıştırmak. Şöyle bir bakıyorsunuz, e, yani ne Amerika e, üstüne alıyor, ne İsrail, ne Türkiye, hiç kimse. Ve e, hayır diyor, biz e, bölgede istikrarsızlık istemiyoruz. Hatta Amerika'nın son bir açıklaması var. Diyor ki Amerika, yani H T Ş terör örgütüdür ancak diyor Esad'ın içinde bulunduğu duruma da biz üzülmüyoruz diyor. Kim destekliyor peki H T Ş'yi? Düşünsenize, ortada bir H T Ş var. Özgür Suriye Ordusu ve H T Ş var. Yani sağ tarafı dolu, sol tarafı dolu, aşağısı dolu, üstü dolu. Bunun mühimmatı, bunun cephanesi nereden geliyor? Tek bir yer kuzey var. Bizim olduğumuz taraf var. Bizim olduğumuz sınırlardan mı sokuluyor? Bilmiyoruz ki. Türkiye diyor ki ben diyor e, desteklemiyorum. Veya ben diyor bu olayın dışındayım. Bu topraklarda e, istikrarsızlık istemiyorum. Astana sürecinin sürmesini istiyorum diyor. Astana süreci dedikleri de işte Rusya ve Türkiye'nin, İran'ın öncülük ettiği e, Suriyeli muhalifler ve Suriye merkezi yönetimi, Esad yönetiminin bir araya geldiği o süreçten, iki bin on yediler iki bin on sekizlerden bahsediyorum. O süreç, o ruha sahip biz çıkıyoruz diyor. Ama diğer taraftan da bakıyorsunuz e, H T Ş ilerleyişini sürdürüyor. Onca silah, onca mühimmat nasıl geliyor? Yani batıdan gelmesi mümkün değil. Orada zaten Rusya var. Yani bir tarafında da Türkiye var, bir tarafında Rusya var. E, Doğu tarafından gelmesi mümkün değil. Orada zaten e, Amerika tarafı var, P Y D tarafı var. Kuzeyde, güneyde mümkün değil. Aşağıdan Ürdün'ün gücüne ki veya ne bileyim oradan İsrail mi bir şekilde sokabiliyor, o, olabilir. Türkiye, yani ben yapmıyorum diyor böyle bir şey. Yani ben böyle vekalet savaşı falan sürdürmüyorum demek istiyor ama kimse de H T Ş'nin arkasında olduğunu kabul etmiyor. Kim var arkadaş bu H T Ş'nin arkasında? En akla gelen, en akla yatkın e, A B D ve İsrail'in olduğu. Ha, Türkiye'de masada olabilir mi? Özgür Suriye ordusuyla masada olabilir. Yani üçlü bir koalisyon ha, diyebilirsiniz ama tamam, Türkiye-Amerika ilişkileri çok iyi de İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkiler e, iyi değil ki. Ama ortak düşman, eğer düşmanımın düşmanı e, sözünü biliyorsunuz, dostumdur. E, ve orada Esad var. Amaç Esad'ı devirmek veya köşeye sıkıştırmak olduğunda İsrail'de, Türkiye'de üçüncü, dördüncü kanallardan belki de e, konuşuyor olabilir. Bilmemiz mümkün değil. Sadece açıklamalar var. Türkiye'de kabul etmiyor H T Ş'nin arkasında olduğunu. Çünkü terör ülkesi olacaksın. Bir terör örgütünü desteklersen. Amerika'da kabul etmiyor, <laughs> şey, İsrail'de kabul etmiyor, hiç kimse kabul etmiyor. Ama birileri var arkasında. Yani en akla, en akla gelen e, benim aklımdaki yorum şu. İsrail ve Amerika H T Ş'nin arkasında, ona gerekli mühimmatı sağlıyorlar ama sınırlarını çizmişler. Sen Şam'a kadar gidersin. O P Y D kısmına falan girmeyeceksin. Orada P Y D'lileri de zaten e, güvenlikli bir şekilde, Y P G'lileri de güvenlikli bir şekilde çıkardılar İdlib'den. Orada savaş olmadı aralarında. Ve onları güvenlikli bir şekilde öteki tarafa, doğuya doğru götürdüler. Şimdi amaç Esad'ı değiştirmek olabilir veya Esad'ı sıkıştırmak olabilir. Şöyle düşünüyorum, Türkiye bence şu anda Esad'ın oradan devrilmesini istemez. Tamamen bir kaos olacak o zaman. Tamamen. O zaman iç savaş da çıkacak. Yani bir taraftan işte H T Ş'ciler, H T Ş'ciler bu sefer ÖSO'cularla savaşacaklar. Yani Suriye Milli Ordusu'yla Y P G, Y P G girecek devreye. Ne bileyim e, Şii milisler Irak'tan girdikleri söyleniyor. İran destekli, onlarla da belki çatışacaklar. Böyle bir kaosu kaldıramaz. O yüzden bence Şam'a kadar gidip sarayın etrafını sarıp ardından da gel bakalım Esad, masaya otur. Herkese burada bir özellik ver. Herkese burada bir alan ver. Yani Suriye'yi parçalamak, haritayı Şam merkezli bir Esad hükümeti, o kadar. Zaten planlanan da oydu. Hatırlarsanız Bob Mob falan e, aklınıza geldiğinde. E, burada da işte diğer yerde H T Ş sana burayı veriyorum. Özgür Suriye Ordusu sana burayı veriyorum. P Y D beni de rahat bırakın arkadaş. Ha, şimdi burada tabii Rusya e, ne yapar? Rusya ve İran ne yapar? Şimdi e, dediğimiz gibi e, yani Suriye Milli Ordusu'nun arkasında Türkiye olduğunu düşünüyoruz. Yani zaten bunu kimse de inkar etmiyor herhalde. Etmez diye de tahmin ediyorum. Diğer H T Ş'nin arkasında da İsrail ve e, A B D istihbaratının olduğunu tahmin ediyorum. O destekle devam ediyor. Şimdi e, Rusya ne yapıyor? Rusya gözlemliyor ve ben gereğini yaparım dedi. Yani gereğini yaparım derken gelişmeleri izliyorum ve gerekirse dedi ben e, o gelişmelere göre hareket edeceğim. O da e, Esad'dan vazgeçer mi diye bir soru sorayım Rusya. Yani sen gelmişsin ta şeyden, yukarılardan, kuzeyden, uzun zaman sonra ilk defa Akdeniz'e inmişsin. Orada Akdeniz'de e, Tartus'ta ve Lazkiye'de, Suriye'nin iki şehri, orada e, iki önemli mevzi edinmişsin. Akdeniz'e açılan iki önemli liman. Bir kere orayı kaybetmek istemez. Rusya da bu pazarlığın içerisinde. Rusya da şöyle diyebilir. Ya arkadaş tamam Esad anlaş sen de. Ama hem ben seni koruyacağım, sarayını koruyacağım. Yazık onun haline de diğer taraftan. Yani ama e, kendi düşen ağlamaz tabii ki. Ülkesini ne hale getirdi, kendini ne hale, ne hale getirdi. Ha, diğer taraftan da Lazkiye ve Tartus bende olacak. Çünkü orası benim hayat damarım. Ben e, Ege'den gelen, işte Karadeniz ve Ege'den gelen gemilerimi bu limana yanaştırmak zorundayım. Orta Doğu'da varlığım benim Tartus ve Lazkiye. E, sen de seni de koruyacağım. Ama beni satarsan ben de seni satarım. Ha, o zaman ne olur? O zaman Rusya zaten Orta Doğu'dan çıkmak zorunda kalır. Esad diye de bir şey kalmaz. Esad'ı da büyük bir ihtimalle Rusya'ya getirtir. Rusya da ona bakar. O ve, o ve ailesine. Ee, şimdi burada büyük bir ihtimal e, Esad kalır diye tahmin ediyorum. Şam'a kadar yürüyecek bunlar. Eğer bir önlerinde e, engel olmazsa. Yani hem kara gücü hem hava gücü bakımından. Ardından masaya oturtturma Esad'ı. Ondan sonra orayı böldürtme, parçalara ayırttırma. Şam'da Esad yönetimi ve e, tabii bu Esad yönetimi de koruyacak bir Rusya. Rusya da oradan alacağını alacak zaten o iki limanla birlikte. Şimdi diyeceksiniz ki bana Suriye, İsrail, İran, Irak bunlardan nefret verdik artık aynı konu demiş. Şimdi diyeceksiniz ki bana peki bu Suriye'nin ordusu mu yok? Yok. Yani Suriye'nin ne hava gücü kalmış ne de ne hava gücü kalmış ne de şeyi kalmış, e, e, kara gücü kalmış. Ve gördüğümüz kadarıyla hava gücünü Rusya sağlıyor. Uçak muçak vesaire. Hava, hava savunma sistemi diye zaten bir şey yok. Kara gücünü de İran sağlıyor. Ama İran ve e, Rusya da şu anda kendi derdine düşmüş durumda. Rusya kuzeyde Ukrayna ile bir savaş halinde, bütün e, odaklandığı nokta orası olmuş. Gücünün kalan kısmını işte aşağıda tutunmaya çalışıyor. İran kendini korumaya çalışıyor. yirmi Ocak'tan sonra Trump'ın e, ne yapacağını ve daha doğrusu e, Trump'lı İsrail'in ne yapacağını kestiremediği için kendini koruma gayreti içine düşmüş. Ama e, tabii ki yıllar yılı yıllar yılı da e, Suriye'de ve Lübnan'da varlığını sürdürüyor Şii milisleriyle, ki oradaki devrimini de oraya taşımaya çalışıyor. Yıllar yılda destek vermiş ama son savaşla birlikte Hizbullah gitmiş, Hamas gitmiş, e, özellikle Hizbullah gitmiş, İran destekli Lübnan'daki e, ve İran'ın imajı sarsılmış. Şu anda kendini korumaya çalışan, Suriye'de aynı şekilde imajı sarsılmış bir İran, o bölgede imajı sarsılmış bir İran'dan bahsediyoruz ve İran şu anda bildiğimiz kadarıyla Irak'tan milislerini soktuğu söyleniyor kara gücü olarak. Ne kadar soktu, az mı çoktu, çok mu soktu onu da bilmek mümkün değil. E, direnebilir mi H T Ş ve Suriye Milli Ordusu karşısında? Bunu da günler içerisinde göreceğiz. dört beş gün içerisinde zaten hafta sonuna kadar Bu H T Ş, terör örgütü H T Ş ve e, Suriye Milli Ordusu'nun nereye kadar ilerleyeceğini, nereye kadar izinli olduğunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Büyük ihtimal Şam'a yaklaşırlar, Şam'ın dışında beklerler diye tahmin ediyorum. Ha, İran büyük bir askeri yığınak yapmıştır orada veya karşılık verir, o da ayrı mesele. O zaman kan gövdeyi götürür. Ama gördüğümüz kadarıyla bu. E, tabii e, burada amaç Esad'ın tamamen devrilmesi mi yoksa Esad'ın köşeye sıkıştırılıp ondan bir şeyler edinmek mi? Ben tamamen e, gönderilmesi e, yönünde olmadığını düşünüyorum Türkiye'nin. A B D ve İsrail belki istiyordur ama Türkiye en azından Esad'sız bir Suriye'nin şu anda daha da kaosa neden olabileceğini düşünüyordur. E, niçin? Çünkü sadece İdlib'de, not aldım buraya, kırk dokuz binden fazla insan yerlerinden edilmiş. Düşünsenize, bu savaş Hama, Humus taraflarına gidecek olursa hem güneyde hem kuzeyde bu insanların gidebileceği yerler belli. Batı'da gideceği yer yok. Lübnan'a nereye gidecek? Lübnan zaten bittik halde. Irak'a geçmesi söz konusu değil. Orada da zaten Amerika Birleşik Devletleri var. Gidecekleri iki, bir en öncelikli yer özellikle Türkiye. Türkiye'ye bir ikinci veya üçüncü artık sığınmacı e, akını olabilir mi? İşte Türkiye'nin burada bence Ee, en sıkıntılı olduğu dönemde bu veya en sıkıntı olacağı günler de bu. Savaş şiddet, şiddetlendikçe bu insanlar kaçmak isteyecek aileleriyle birlikte. Özellikle masum insanlardan bahsediyorum tabii ki. Onların gidebileceği öncelikli adres Türkiye. Ve bu öncelikli adres Türkiye. Peki Türkiye ne yapacak? Kapılarını kapatacak mı? Sınırları koruyacak mı? Yoksa geçişlerine izin mi verecek? Vallahi bir tampon bölge oluşturulması gerekiyor. O oluşturdukları tampon bölgede belki de tutması gerekiyor. Ülkeme ben istemiyorum. Yani kimin girdiğini bilmiyorum. Nasıl girdiğini de bilmiyorum. Kimin girdiğini de bilmiyorum. Yani masum insan diyorum. Belki çoğunluğu masumdur ama içlerinde mutlaka başka başka örgütlerin sızdırdığı insanlar vardır. Yeni yapılanmalara meyilli olabilecek e, zararlı insanlar vardır. Ben sınırımın öte tarafında bu insanların tutulmasını istiyorum. Birleşmiş Milletler, uluslararası güçle birlikte Türkiye'nin biliyorsunuz yapmış olduğu üç operasyon vardı. O üç operasyonda da orada e, güvenlik bölgeleri oluşturuldu. O alanlara bu insanların yerleştirilebileceğini düşünüyorum. Ama kendi ülkeme istemiyorum artık, yeter. Çünkü kendi ülkemde huzursuzluk çıkıyor. Ve kendi ülkem maalesef bu huzursuzluğun sebebini veya sonuçlarını, özür dilerim, sonuçlarını fazlasıyla yaşıyor. Bununla ilgili nasıl adım atılacak, nasıl adım atılması gerekiyor? İktidar önemli bir sınavdan geçiyor ve bu önemli sınavı nasıl vereceğimiz de merak konusu. Biliyorsunuz İsrail hedefinde Netanyahu da açıkladı Birleşmiş Milletler'de bundan iki ay, üç ay önce üç ülke var hedef olarak koydu. Suriye, onlara şey diyor zaten, şeytani ülkeler veya günahkar ülkeler anlamında diyebiliriz. Birincisi Suriye, ikincisi Irak, üçüncüsü İran. Ve gelelim Esad mı Esad mı, katil Esed mi? Ya Ersoy, ben takılmıyorum isimlere. Yani Esad da olur, Esed de olur benim için. Yani ben dönemsel değilim. Esad demişim, Esad gidiyorum yani, ama Esad ailesinin geçmişte nasıl katliamlarda bulunduğunda ülkesinde yazılıp çizilenleri okuduğunuzda, yaşanılan vakalara baktığınızda görüyorsunuz. Ülkesinde de çok fazla sevilen bir insandan bahsetmiyoruz. Ee, ama her an içinde iktidarını kaybedebilecek bir Esad'dan bahsediyoruz.